Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Yengeç Burcu ve Yükselen Yengeç Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar Kasım ayı ilgili olacak. Kasım ayı ilişki, aşk durumu ve gelişmeleri, kariyer, iş, para durumu ve gelişmeleri arkadaşlar bakacağız. Ve başlıyoruz. Yengeç Burcu niyet ediyorum, yükselen Yengeç Burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Aşk ilişkilerden başlıyoruz. Aşk ilişkilerden başlıyoruz. Durumu ve gelişmeler. Hem bekar hem evli olanlar için geçerli. Herkes için ayrı ayrı yorumlar yapıyorum. Durumu, ilişki durumu, aşk durumu, gelişmeler bakalım. İmparatoriçe kartı, mahkeme kartı, kupa kraliçesi, kupa beşlisi. İmparatoriçe mahkeme, bu ne demek? Mahkeme bir değişim arkadaşlar. Duygusallıkla ilgili bir değişim olacak. Ne demek? Duygular ilgili değişim görüyorum. Mahkeme arkadaşlar her zaman kartları gösteriyor ki evet birileri belki mahkemeler var. Bilmiyorum. Boşanma, bak kupa beşlisi. Boşanma mahkemeler olabilir. Belki birileri bu mahkeme kartı tekrar bir geri dönüşler. Daha çok bak. Kasım ayında ilişki konusunda yaşayanlar varsa, sıkıntılar yaşayanlar varsa bu ne demek? Geri dönüşler. Bu ne demek? Tekrar partneriniz geri dönmek isteyecek ya da sen partnere geri dönmek isteyeceksin. Tekrar ilişkinizi yenilemeye gideceksin. Geri döner bak. Partneriniz uzaktaysa, ayrıldıysanız geri dönecek Kasım ayında. Bekar olanlar için mahkeme kartı ne demek? Önemli bir değişimler hayatına girecek. Bu duygusal açıda değişimler. Ne demek? Hayatına insanlar gelecek. Bu da senin ne demek? Tamamen duyguları tamamen değiştirecek. Ayrıca mahkeme kartı sanki ruh eşi hayatına girecek. O ruh eşi hayatına girecek. Ya da öyle bir insanlarla tanışacaksınız. Bu insanlar bak aynı sizin gibi olacak. Aynı enerjide olacaksınız. Ve burada bak kupa beşlisi. Bir üzüntünüz var görüyorum, kupa beşlisi.
Bir de bak geçmişinize çok fazla odaklandığınızı görüyorum. Geçmişinize fazla. Geçmişinize yaşadıkları. İnanılmaz görüyorum. Bu da sürekli onu düşünüyorsunuz. Sürekli onu düşünüyorsun ve üzülüyorsun, ağlıyorsunuz görüyorum. Ağlıyorsunuz. Bilmiyorum ne yaşadınız özel hayatınızda dair. Ama kartı, mahkeme kartı diyor ki bu durumu artık değiştirmelisin. Artık geçmişi geçmişine bırakmalısınız yengeç burcu. Yine öyle söyleyeyim. Geçmişine bakanla bak. Geçmişine bakanlar için söylüyorum. Olumsuz düşünceler için bu söylediklerim. Bak mahkeme kartı artık uyan, kurtar. Bu geçmişinde kendini kurtar. Bu ızdırapta kendini kurtar. Sen güzel bir kadınsın, güzel bir ne bileyim erkeksin. Yakışıklı bir erkeksin. Bak kendine bak diyor. Ve aslında imparatoriçe buradan size veriyor. Çok iyi bir insansınız, düzgün bir insansınız size olarak veriyor. Onun için bazı kendi geçmişinize dair ızdıraplardan kurtarın kendinize. Kılıç sekizlisi, kılıç beşlisi. Ne demek? Birazcık bak gereksiz savaşlara, gereksiz tartışmalara, Kasım ayında inan ki birinden bir şey iddialaşmak, ispatlamak ile girmeyin arkadaşlar. Bak kılıç sekizlisi zor duruma kalabilirsiniz. Öyle söyleyeyim yengeç burcu. Kıskançlık, biraz da kıskançlık fazla görüyorum burada. Bak partneriniz varsa partneriniz çok fazla kıskandı görüyorum. Çok fazla kontrol ediyor. Bu kıskançlık yüzünden sizi zorda bırakıyor. Bak bu kıskançlık ayrıca bu fazla bir kıskançlık sizi özgüveninizi kırıyor arkadaşlar. Onun için dünya kartı kendinizi değeri bilmeniz gerekir. Ve bak sağlıksız bir kıskançlık varsa, toksik bir kıskançlık varsa bu kıskançlık sorunu çözmek zorundasınız. Çünkü bak kılıç sekizlisi, bak hayatında öyle bir insanlar varsa ama seni çok fazla kıskanıyorsa bak inan ki buna seni sınırları aşıyorlar ve seni çok fazla kısıtlama getiriyorlar hayatında. Aslında özgür ruhu bir insansın, bir lider bir bak. Yengeç burcu şu an seni lider olarak görüyorum. Ve bu liderliğinden vazgeçmeyeceksin. Kimsenin seni kısıtlamasına izin vermeyeceksin. Biraz bak savaş araba ne demek? Biraz savaş açacaksın. Kıskançlıklara karşı savaş açacaksınız.
Bazı şeyler elinize kontrolünü alacaksınız. Bazıları için arkadaşlar, bekar olanlar için dünya kartı, savaş araba. Sosyal medya çok aktif görüyorum. Çok aktif ama hiçbir faydası yok burada. Sosyal medya tanıştığınız insanlarda dikkat edin. Dikkat edin, sizi zorda bırakabilir. Ve sosyal medya ile ilgili görüşmeler dikkat edin bak. Özellikle evli olanlar için sosyal medya ile ilgili sorunlar çıkabilir. Sosyal medya yüzünden. Ve dünya kartı, başka ne söyleyeyim? Ya burada dünya kartı sanki yabancı bir insanlarla bir görüşmeniz olabilir. Yabancı insanlarla tanışacaksınız gibi görünüyor. Ve savaş araba, yol var, hareket var görüyorum. Yol var. Bu buluşmalar, görüşmeler, bazı engeller. Engeller bak, geçmişinizde bir engeller vardıysa, birine görüşmek bir engeller varsa Kasım ayında bu engeller kalkacak. Özel hayatınıza dair engeller kalkacak. İletişim açık. Nasıl, ne demek? Hangi bir engeller? Birine görüşmek istese o kişi sana engeller koydu. Kasım ayına kaldırır. Ya da yüz yüze görüşmek istediyse buna ilgili görüşmelerle ilgili bir engelleriniz vardı. Bunu bak, engellerinizi kaldırabileceğinizi görüyorum. Şimdi devam ediyoruz. Yengeç burcu iş konusunda neler durumu ve gelişmelerinizi, iş konusunda durumu ve gelişmelerinizi. İmparator kartı güzel. Oo, değnek şövalyesi. Asılan adam ters çıktı. Mahkeme kartı çıktı. Tılsım sekizlisi. Kılıç üçlüsü. Ve büyücü kartı. Kupa ikilisi. İnanılmaz güzel bir hafta bak. Tılsım birinci kartı İmparator kartı. Ne demek bu? Kasım ayında iş konusunda hani kendi işiniz varsa bir düzen bak, işinize düzene koymanız gerekir ve planlama bak. Başarılı olmak istiyorsanız işinde burada ne demek? Bir planlama, yeni bir sistem getirmeniz gerekiyor. Bir şey güncellemeniz gerekiyor. Ya da öyle söyleyeyim size, mesela kendi işiniz yoksa bir şey işte çalışıyorsanız, mesela bir işten çalışıyorsanız Mesela bunu ne demek? Bir asılan adam bir güncelleme olacak. Sistem ilgili değişiklikler olacak. Sistem değişikliği, belki yönetim değişiklikler olabilir. Bak bir değişim var. Yönetim değişikliği, kural değişikliği. Hatta belki seni başka yere bak çalışıyorsan başka yerle verebilirler seni. Onun için İmparator kartı burada biraz kaos olacak. Bak bazı değişiklikler kaos yaratacak ve senden bu ay Kasım ayında sistem planlı çalışması isteyebilir. Mesela kaos çalışmama gerekir. Biraz planlı program, plana göre, programa göre, talimatlara göre uymak gerekir. Ve inan ki bu da çok senin için yararları olacak. Güzel bir sonuçlar getirecek senin için. İş arayanlar varsa bu ay büyücü kartı görüyorum. Ne demek? İş imkanı olacak. Bir önemli bir görüşme olacak. Bir iş görüşmesine gideceksin. Bak kılıç üçlüsü var. Bazı bak iş görüşmesi gideceksin ama bazı eksikler de olacak senin bu işe girebilmesi için. Onun için ne yapacaksın? Bir işe girmek istiyorsan nereden bir eksik varsa bu eksikleri tamamlayacaksın. Belge eksiği mi var? Bir şey mi eksik bilmiyorum. Artık herkes kendi eksiğini biliyor. İş arayanlar. Büyücü kartı bu eksikleri tamamladıktan sonra güzel bir iş fırsatları çıkacak sana. Güzel bir iş fırsatları. Büyücü kartı ne demek? Tam senin göre, tam senin yeteneklere göre kendini gösterebileceği bir iş ne demek? Önü bir açık bir iş çıkacak sana. Ki kariyer yapabileceksin bir iş görüyorum. Buradan bak birler için arkadaşlar kendi işini yapan, burada görüyorum Tılsım Bey bu ay kendi işin olan bir şey, o atölyesi olan, üreten, satan varsa kılıç tılsım bu işinize özen göstermelisiniz. Görüyorum. İşinizi her zaman daha iyi yapmalısınız. Bir ürün üretiyorsa, bir şey satıyorsa bak daha çok fazla müşterilerle ilgili daha çok fazla ilgi çekmek için bir şey, yeni bir yaratıcı gücü göstereceksin bak. Daha çok bazı eksikler var. Bir mesela bir şey ürün satıyorsa ama işin istediğin gibi gitmiyorsa demek ki bir eksikler var. Yeterince kadar bu kendini yeterince kadar yaratıcı gücü kullanmıyorsun. Biraz daha yaratıcı olacaksın.
Kupa ikilisi artık bak burada bir görüşmeniz var. Önemli bir görüşme, önemli bir anlaşmanız olabilir bu ay. Önemli bir anlaşma. Ve bunu bak bu anlaşma, görüşmeniz olursa bak bu tılsım sekizlisi, bunu ne gibi anlaşma? Yeni bir iş, yeni bir müşteriyle, yeni bir eğitim konusuna bak herkes uğraştığını işiyle alakalı. Burada kendinizi göstereceksiniz. Bak sana burada sunulan fırsatları kullanacaksınız. Ne demek imkanları bak yani imkanları kullanacaksınız. Ve asılan adam burada bak çıkıyor. Ne demek? Bir şey değişime gidecek, bir şey değiştirmek gerekiyor, bir şey güncellemek, yenilemek. Çünkü eski bak modası geçmiş olan biraz ne yapacaksın? Bilmiyorum ne işte uğraştıysa bunu bak sisteme göre bak. Sistem şu an ne istiyorsa bir şey moderne olacaksın. Moderne olursa bak biraz zamana göre, modana göre ne bileyim artık ne yapıyorsa göre hareket ederse ben inan ki bu bir değişimler olacak. Hayatına bu işine bir hareket katacak. Bir şey yenilemek, güncellemek faydanız olacak. Ve onun için İmparator kartı bu ay yengeç burcular daha çok planlı, programlı ve her şey gözünüz üstünde olmalı. Bu İmparator kartı ne demek? Lidersen, bu ay lidersen olmalısın, yöneticisen olmalısın ve bazı konularda otorite, bir gücü göstereceksin. Otorite gücü göstereceksin ve özellikle İmparator kartı saygın artırabilmek için saygın artırabilmek için bir değişime gideceksin bak. Mesela geçmişine dair bir itibar, bir zedeleme olduysa sende, bir şey işine zedeleme olduysa bu ay bunu düzeltebilirsin diyor. Şimdi bakalım para konusunda yengeç burcu. Para konusunda bak haberleriniz var, nasipleriniz. Tekrar İmparator kartı ne demek? Parayı iyi yöneteceksin. Değnek kralı. Her şey planlı, bak para plana programa göre hareket etmeliyiz. Para iyi yöneteceksin. Yönetim senin elinde olacak ve bunu ne demek? Planlı programı harcamalar yapacaksın.
Ve yatırım yapan varsa yatırım bu ne demek? İmparator güçlü yatırımlar yapacaksın. İtibarı yüksek bir yatırımlar yapacaksın. Bu. Ne bileyim artık ne yatırım yapıyorsan. Lider olan şeyler. Bak küçük bir yatırımlar söylemiyor. Bu ay küçük yatırımlar bir şey getirmeyecek. Güçlü bir yatırımlar lider olan, en önde çıkan, yüksek yükselen yatırımları yapacaksınız, yapıyorsunuz. Değnek şövalyesi. Bir seyahat var. Kupa sekizlisi. Bir şey bak arayışta olmalı. Ne demek? Bir yollar aramalısın. Bir para ilgili sıkıntı çekiyorsa bunu değiştirmek için Kasım ayı ilgili bir yollar aramalısın. Hatta bir şey değiştirmek zorundasın. Bak belki uzak gitmelisin. Yurt dışına çıkmalısın. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. Size güzel bir, mutlu, bereketli bir ay geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.